Ah, telefonum çalıyor. Alo. Merhabalar. Ben Japonya'nın uçak biletleri satıcısıyım. Kaydınız gözüküyor uçak bileti almak için. Müşterilerimizi teker teker arayıp onların emin olup olmadığını soruyoruz. Ve sizin kayıtta isminiz görünüyor. Şimdi şöyle bir şey var, yani bir yanlışlık olması lazım. Ben Japonya'da böyle yani Japonya uçak bileti almadım ki almama da gerek yok zaten. Çünkü benim böyle bir kararım yok. Nasıl olacak? Yani kayıtta kimin ismi geçiyor? Leyla geçiyor. Ama benim ismim Leyla değil ki, benim ismim Yeşim. Ben size sonra arasam olur mu? İyi de Leyla benim annemin ismi. Orada çok fazla şey yapmadım ama yani çaktırmamak için söylemedim ama Leyla benim annemin ismi. Yani ne yapacağım ya? Uf. Annemi arasam bana kızar mı ki? Neyse. Şimdi bir dakika sakin oluyorum. Şöyle bir karar düşüneceğim. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Valiz yok be, ben Japonya'ya, benim Japonya öyle bir kararım yok. <sighs> Tamam, annemle konuşacağım. Sakinim, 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 sakinim. Dıt, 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 dıt.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Sesten sonra mesaj bırakın.
Uf, açmıyor ki. Ne yapacağım ya? Uf, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? <gasps> Babamı arayayım. Belki babam biliyordur.
Dın, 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 dın. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Sesten sonra mesaj bırakınız.
Babam da açmıyor. Buyurun. Uçağınız saat 17'de kalkacak. Ne? Tamam. Saat 17'de uçağım kalkacak mı? İyi bari para verdilerse param boşuna gitmesin bari hazırlanayım. Evet, valizimi aldım. Neyse artık gideyim bari. Olmadı yolda ararım. Şimdi uçak bekleyeceğiz.
Ay ne bitmek telefondur ya. Saat başı telefonum çalıyor. Evet. Ay ya kusura bakma. Sinirliyim de biraz. Ne oldu? Bir sorun mu var? Kanka Japonya'ya gidiyor musun? Sana haber nereden ulaştı ya? Evet, Japonya'ya gidiyorum. Ne oldu? Japonya'dan bana Labubu alır mısın? Kapat kanka, kapat kapat. Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah. Ben burada niye Japonya'ya giderim diye düşünürken bana Labubu alır mısın diyor ya. <laughs> Uçağın nerede olduğunu bilmiyorum ki. Ya büyük bir ihtimalle havalimanıdır yani. Neyse, nerede olacaksa başka neyse. Havalimanına gibi gideceğim. Benim aracım da yok. Benim aracım da yok zaten. Ben nasıl kendi başıma Japonyalara gideceğim? Onun hiçbir fikri yok. Fikrim yok. Neyse, Allah yardımcımız olsun. Havalimanı bekle beni, geliyorum. İşte geldim havalimanı. Nerede, ne zaman gelecek uçak acaba? Merhaba. Merhaba. Ben bir tane neyse. Ben ne yapıyorum ya? Ben birazdan Japonya'ya gideceğim. Buradan Hindistan cevizi suyu istiyorum. Ne yapacağım ya? Ah, uçağım geliyor. Gidiyorum Japonya'ya. Resmen Japonya'ya gidiyorum. <laughs> Of. Resmen Japonya'ya gidiyorum şu an ya. Neyse bakalım hayırlısı. En azından ülke gezmiş olurum yani. Ama ben ne yapacağım Japonya'da? Japonca bilmiyorum. Yani neyse ki yanımda biraz para var ama onlar bizim para birimlerimizi kullanmıyordur ki. Neyse bakalım, gidiyoruz. Bulutların üstüne çıktım resmen. Akşam oldu, biz hala yoldayız zaten, yani o kadar uzak ki. Tabii ki de bu kadar uzun sürecek. Neyse, acaba ne kadar sürecek? Kaç saattir de yoldayız.
Sayın müşterilerimiz, bir yerde bir zaman sonra mola yerinde duracağız. İhtiyacınız olan her şeyi orada karşılayabilirsiniz.
Aa, mola yerine gidiyoruz şu an galiba. Çok güzel. En azından birazcık su içebilip bir şeyler yapabileceğim. Dünya turu yapmak isterdim aslında. Hep hayallerimden de dünya turu yapmak ve şu an en azından Japonya'ya gidiyorum. Aa, geldik galiba. Burası mı? Evet, yavaş yavaş iniyor o zaman burası. Evet, şimdi buradan iniyoruz tabii ki de. Oo, neyse şurada birazcık otur. Memleketimden uzak kalmak ne kadar da üzücü. Neyse. Biraz su içeyim bari. Of of. Ya üf, niye Japonya'ya gidiyorum ki? Gitmek zorunda mıydım?
Sayın müşterilerimiz, mola saatimiz sona ermekte. Son işlemlerinizi hallediniz. Birazdan uçuşa geçiyoruz.
Neyse. Ne yapsam acaba? Çok sıkıcı. Aa, ne kadar güzel bir dekor. Aynısını şurada da görmüştüm. Aa, çok tatlı. Bak. Yine çıktık bir yola. Gidiyoruz. Yavaş yavaş. Kalkalım bakalım gidelim. Ben bir kaptana ne kadar kaldığını sorayım. Kaptan, Japonya'ya ne kadar kaldı?
Birazdan orada olacağız.
Birazdan mı? O kadar kısa süre mi? Vay be, çok az kaldı ha. Hadi gidelim artık, şu Japonya'yı çok merak ediyorum.
Of of, çok korkuyorum ya. Ne yapacağım? Dönme dolabın üstünden geçiyoruz. Çok güzel. Keşke burada olsaydım, bir dönme dolaba binerdim. Belki orada da vardır. Aa, ne kadar güzel. Şimdi geminin yanlarından geçeceğiz ve geçtik. Yavaş yavaş iniyoruz. Galiba geldik mi acaba? Vay be. Ben bir gün sürer diye düşünüyorum. Gerçi bir gün tam sürmez ama. Ay, köpek balığı. Çok korkarım da uçaktayız. Birazdan iniş alanına varacağız galiba. Şu an çok yüksekte değiliz. Vay canına. Ne kadar da güzel bir yermiş Japonya. Bildiğim tek kelime var. O da konnichiwa. Ki onu da herkes biliyor zaten. Neyse, işimize yarar belki. Ve geliyor muyuz? Geliyor muyuz? Ve geldik. Japonya'dayım. Şu an inanamıyorum. Teşekkür ederiz. Gerçekten. Çantamı da verdiler. Şu an Japonya'da olduğuma inanamıyorum. Vay canına. Ne kadar güzel bir yer. <gasps> Denizin güzelliği. İstanbul'da yok böyle yerler. Ah be İstanbul. Ah ah. Neyse. <clears throat> Müze çok güzel. Vay canına, ne kadar değerli bir müze oldu buralardan anlaşılıyor zaten. <gasps> Ne kadar güzel. Dekorasyonu mükemmel. Vay canına, şu araçlara bak. Ne kadar güzel. Tabii onlar Türk olmadığı için diyor, direksiyonları farklı tarafta direksiyon bölümü ama olsun. <gasps> Hindistan cevizi yeri ne kadar güzel. Belki Hindistan cevizi toplarız. Şelalenin güzelliği çok güzel. Vay canına ya, ne kadar güzel bir yermiş. Aslında anneme de teşekkür etmem lazım. Beni bu kadar güzel bir yere göndermiş.
Ah, telefonum çalıyor. Belki de annemdir. Tahmin ettiğim gibi. Efendim anne. Evet kızım, Japonya'ya ulaştığın haberi geldi. İyi misin? İyiyim anne de niye bana sormadan böyle bir şey yaptınız? Çalışman gerekiyordu. Orada iş bulmadan sakın Türkiye'ye geri dönme. Heh, iş bulmadan mı? Nasıl yani, ben burada çalışacağım mı? Yok canım. Ah, değil. Sesli mesaj geldi. Tabii ki de orada çalışacaksın kızım. Yoksa farklı bir nedenin için oraya gezmek için gittiğini mi düşündün? Oraya ben o kadar para verir miyim? Ne? Gerçekten burada çalışacak mıyım? Bir de annemin benim aklımı okuması şaka mı? Şezlonglara bak, her yerde, normalde hep deniz kenarlarında olurdu. Ama şu an burada da var ve mükemmel. Oy, tüm Japonya ayaklarımın altında gibi. Aman ben ne yapıyorum ya? Neyse, ilk gün gezsem sorun olacağını düşünmüyorum. Sonuçta ilk gün Japonya'yı tanımam lazım da ben nerede kalacağım? Neyse, yani kalacağım yeri sonra da bulabilirim. İlk şöyle bir gezip durayım. Ah, şurada bir resepsiyon yer vardı. Çantamı oraya bırakıp güzelce, ama gerçi çantamın içinde değerli eşyalarım, param falan var. Ne yapacağım, ne yapacağım? Ya üstümü değiştirebileceğim biri var mı? Bir yer var mı? Şöyle rahat kıyafetlerimi giysem. Güzel güzel rahatlasam. Ama yok galiba. Şimdi Japoncam da yok ya. Nerelerde ne yazdığını da anlayamıyorum. O yüzden kıyıda köşede bir yerde giyinemem lazım. Ama şuranın arkası uygun gibi. Yani orada giyinebilirim. Bakalım kimse var mı? Kimse yok. Tamam, burada giyineyim ben. Heh, şöyle çantamın içinde güzel bir şey her giydim. <clears throat> Heh, çantamı da alayım şöyle. Aa, evet, artık gezebilirim. Bu içecek ne acaba? Neyse şimdi bir şeyler olur, o yüzden içmeyeyim. Şimdi şöyle bir tur atalım var, Japonya'yı tur atayım. Vay canına, ne kadar güzel bir yer. Süslemeleri çok güzel. Ah şey İstanbul'a. Ben her beğendiğim şey ah İstanbul mu diyeceğim. Neyse. Kendine hakim ol Yeşim. Sen böyle birisi değilsin. Evet. La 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 la. Ah, şuralarda oturabilirim. Karşısında içecek alma yeri de varmış. Bir tane içecek alayım.
Konnichiwa.
Konnichiwa.
Şimdi ben nasıl bir şey isteyeceğim ki? Neyse ben bir para vereyim en iyisi. O para ücretinde bana bir şey versin. Ben paramı çantamdan alıyorum. Çay? Hay hay. Neyse ki hay kelimesini falan biliyorum. Yoksa buralarda zor yere geçinilirdim. Neyse. Biraz şurada soluklanayım. Çok yoruldum. Oh, ne kadar güzel. Şurada şezlong görmüştüm neredeyse. Olmadı bir tane otomobil kiralayayım bari de onunla gezeyim. Ayaklarıma karasından bir de topuklu giydim. Topuklu giydim. Ne alakaysa. Gerçi ev kombinini unuttum kendi dışarı. Neyse. Bitti. Bari bir teşekkür ederim yani. O kadar da kelime bilmiyoruz değiliz. Arigato. Bunu aslında içeceği aldıktan sonra söyleyecektik de adam da cevap vermedi zaten. Neyse. Bir tane araç kiralayalım bakalım. Şöyle bir motor buldum da ben araç kullanmasını bilmiyorum. Şöyle yavaş yavaş. Şöyle çok az, çok az, çok az, çok az. Neyse. Belki Japonya'da ehliyet de alırım tabii öyle bir şey varsa. Şuradan çıksam. Yok şuradan çıkayım. Şimdi ne yapacağız? Neyse şöyle kullanabildiğim kadar kullanayım bari. Ben buradan nasıl döneceğim? Niye yamuk gittim ya? Şöyle şuradan şöyle geçsem olur bence. Oh! Ay çok korktum. <sighs> Tümsek vardı. Ay! Ay buradan düşersem aman Allah'ım. Kim bilir hangi hastaneye giderim. Ah! İyi. Hiçbir yere çarpmadan gitsem bari. Bari. Ay konuşmam da bozuldu ya. Aslında bir ara şöyle hızlı bulsam her şey bitecek gibi bence.
Ne yaptım ben ya? Ben daha demin şuradan buraya mı atladım? Neyse, aman Allah'ım. İyi kullanıyormuşum ha. Çözdüm bu işi. Alışveriş merkezi. Alışveriş merkezine mi gitsem? Çok güzel yerlerde dinlensem mi? Alışveriş merkezi bekle beni. Tövbe bismillah. Ay, neyse. Buraya araçla giremiyor. O zaman parka. Oh be. <clears throat> Çantamı da uygun bir yere teslim ettim. Sadece yanımda şu an param ve yedek kıyafetlerim var. Aslında çantamın içindeki her şey var ama ne kadar güzel. Aa, belki burada çalışan arıyorlardır. Belki çalışırım. Aa, pet yerleri. Japonya hayvansever bir yer mi? Vay be. Vay be, ne kadar güzel. Cam yerler yapmaları da mükemmel olmuş. Çok güzel. Evet, şimdi şöyle vay canına. Şunu da hep görüyorum ya. Dinlenme yerimizde de vardı bu. Ne Allah, aman Allah'ım. Yani biraz değişik yani. Türkiye'deki gibi kadar güzel kıyafetler olmasa da. Bunlar kim öyle? Neyse. Yakında yerler. <gasps> Parti yeri. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. O zaman burada bir kıyafet yeri değiştirsem sorun olmaz. Aa, şurası kıyafet yeri. Burada kabin de vardır. Evet, şu kıyıda bir yerde kıyafetimi değiştirip bir gösteri yapayım. Evet, hazırım yani. Japonya'ya geldiğim için de böyle şık kıyafetler getirmemde bir sakınca yoktur. Neredeydi orası? Heh. Bekleyin beni. Ben geliyorum. Danslarımın güzelliğini görünce biraz şaşırabilirsiniz. Yani seyirci yok ama olsun. En azından deniyoruz. Ay, bu dansımı da çok seviyorum. Bir ara ben bu dansta birinci olmuştum. <laughs> Ay. Yani şimdi açık söylemek gerekirse bence güzel dans ediyorum. Belki burada bir dans kursu bulurum. Mükemmel. Yehu yehu yehu. Aa, yanıma biri geldi.
Abi çoğalıyoruz ya. Neyse, burası çok fazla Japonlarla dolmaya başladı. Ben gideyim en iyisi. Evet. Ay, ne oluyor be? Neyse, ben kıyafetimi tekrar şurada bir yerde değiştireyim. Nerede değiştirmiştim ya? Heh, şurada değiştirmiştim. Aynı kıyafetlerimi giyeyim. Bunu yine böyle bu tarz şeylerde kullanırım. Evet, tekrar gezinmeye. Aslında burada kıyafetlere de bakabilirim. Ne kadar güzel. Şu kıyafete bayıldım. Ama almayacağım. O kadar param yok çünkü. Bir de bunlar Japon lirası ne kadar olduğunu anlamıyorum ki. Ay, ne kadar güzel bir yere. Bir dakika ya. Şu iki fotoğrafı bir yerden hatırlıyorum ama neyse. Vay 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 vay. Neyse, çok fazla şaşırdım. Şu kıyafetin asilliğine, renginin güzelliğine bak. Ne kadar güzel. Mükemmel. Gelinlik bile var. Onların öyle adetleri var mı ya? Neyse. <clears throat> Şurada da ben konser veriyordum. Vay be, dekor yerleri var. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi bir dakika yani. Şimdi bir dakika. Ben buraya da mı koyarım? Çok güzel şeyler var. Şu buzdolabının güzelliği. Hep böyle su arıtmalı bir buzdolabı olmasını istemişimdir. Televizyonun asilliği. Bir dakika, bir dakika. Ben bu eşyaları kullanabiliyor muyum? Çok güzel bir piyano çalarım bir. Piyano çalabilirim. Neyse. Şimdi yeter bu kadar. Birazdan belki inir. Ama mükemmel değil mi ya? Şurada bir yer var. Belki de yer aranıyordur. Şurada bir yazı var. Ben bunu telefonumla bir çevireyim. <gasps> Buldum. Ne yazıyor? Eleman aranıyor demekmiş. Vay canına, ben burada çalışabilir miyim acaba? Şöyle bir neyse, belki yine vardır öyle yerler. Şuradan çıkayım. <gasps> Pizzacı. Anladın mı yani renginden filan. Burada da öyle bir yer var ama burada yazı bir yok. Demek ki elemana ihtiyaç yok. Vay canına, kıyafeti de var. Bir dakika ya. Kıyafeti niye bu tarafa bakıyor? Neyse.
Kuaför. Bir saçımı yaptıracağım. Konnichiwa. Konnichiwa. Yani kuaför ne için gelinir artık anlayın. Oturayım ben şuraya. Heh, aa, aa. Yani biraz değişik olmuş. Ama neyse bugün idare eder. <clears throat> Bir dakika kardeşim yani neyse. Arigato. Saçımı hiç böyle bağlamamıştım. Çok tatlı olmuş. Bekleme alanları var. Aa, burgerci galiba. Yani burger yani her yerde aynı olabilir ismi. Ne kadar güzel. Burada da öyle bir yazı yok. Market de var. Ne kadar bizim marketlerimize benziyor. Çok güzel. Allah. Ve kütüphane. Bayılırım kitap okumaya. Ama bunlar Japonya'dır, Japoncadır şimdi. Hiçbir şey anlamam. Tek arigato konnichiwa fark etmez. Yani hi falan. O kelimeler beni kurtarmaz. Ben gidiyorum aşağıda ilandan bir şeyler bir şeyler bir şeyler bir şeyler kendime iş alanına bakayım bakayım. Neresiydi orası? Neresiydi? Aha, burasıydı. <clears throat> Ama burada bir çalışan yok. O zaman şuralardaki bir kişilere falan soracağım. Heh, mesela. Merhaba. Yani hiçbir şey anlamadım ama sonunda hay dedi. Demek evet dedi. Yani efendim? Bana kıyafetleri verdi. Tamam. Demek ki artık burada bir işe başlıyorum. Ama şimdi başlayamam. Neyse. Ay AVM'de çok güzel bir yermiş var ya. Neyse şimdi gidelim bakalım. Kiraladığım araç nerede? Buradaymış. La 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 la. Artık alıştım. Hızlıca sürebiliyorum. Aa! Aa! Aa. Birinci bölüm sonu.